Merhaba, Kova burçları ve yükselen burcu Kova olanlar. Onlinefalcilar.com, ben Firuze, hoş geldiniz. Efendim 10-16 Nisan 2017 haftasını yorumlamak üzere burada bulunuyoruz. Ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim enerjime ortak olmaya çalışın. Aramıza ilk kez katılanlar için hemen hatırlatmak istiyorum. Daha önce bizimle birlikte olan arkadaşlarımız biliyorlar zaten ama buradaki hiçbir yorum kişiye özel yorumlar değildir. Hani biliyorsunuz böyle aylık, yıllık burçlarımızı okuruz ama onların hiçbirisi aslında tam olarak bizi ifade etmez. Bunun nedeni de herkesin farklı bir doğum saatinin, o andaki gezegenlerin durumunun enerjisidir. Burada da bizim tarotumuzda da size özel açılımlar olmasını istiyorsanız eğer kişiye özel yorumlar yaptırmanız her zaman için sizin için daha faydalı olan bir durumdur. Ama yine de aynı frekansta buluştuğumuz arkadaşlarla aynı enerjiyi alabilirsek onlar için doğru sonuçlar da bulabilirsiniz. Eğer kişiye özel açılım yaptırmak isterseniz 0888 228 77 00 arayarak bir tuşlamanız yeterli olacaktır. Türkiye'nin en iyi uzmanlarıyla anında canlı canlı görüşebilirsiniz. Onlinefalcilar.com sitemizi de aramadan önce ziyaret ediniz. Eğer çevrim içi bir uzmanımız varsa seçerek de uzmanın kodunu tuşlayıp kendisiyle görüşebilirsiniz. Yine benimle eğer bizzat telefonla görüşüp seans almak için de 0553 731 1994'ten WhatsApp'tan bize ulaşabilirsiniz yurt içi ve yurt dışından. Evet efendim, pazartesi itibariyle bakalım sevgili kovalar neler yaşayacaklar, neler olacak. 10-16 Nisan haftasını hemen yorumluyoruz. Evet. Pazartesi günü. Evet, kendinizden emin olacağınız bir gün olacak sevgili kovalar ve akıllıca düşüneceksiniz. Kanatlarınızı açarak uçmaya başlayacaksınız. Kabiliyetlerinizin farkına varacaksınız. Bağımsızlık ve yaratıcılığınızı da savunabileceğiniz bir gün sizinle birlikte olacak. İçinizde müthiş bir coşku olacak sevgili kovalar. Pazartesi günü güzel bir gün sizi bekliyor. Salı günü. Evet, inançlarınızda bir sıçrama olacak. Hayallerinizi takip etmek isteyeceksiniz ve beklenmedik fırsatlarla karşılaşacaksınız salı günü. Bu beklenmedik fırsatlarınızla karşılaşacağınız bugün yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Verimlilik olabilir hayatınızda bu yeni başlangıçlarınızla ilgili. O yüzden salı günü çok güzel bir gün sizin için inşallah.
Çarşamba günü geldiğinde ise kalbinizi ve zihninizi etrafınızdakilere açmak isteyeceksiniz. Evet, herkesin derdini dinlemek isteyeceksiniz, onlara çözümler bulmak isteyeceksiniz, kendi dertlerinizi, problemlerinizi, mutluluklarınızı paylaşmak isteyeceksiniz ve artık kalbinizi eğer uzun zamandır kapattıysanız bir kova olarak aşka, duygusallığa, onu da açmak isteyeceksiniz artık insanlara. Ve ayrıca çarşamba günü önemli bir şey söylemek istiyorum size. Eğer bir adağınız varsa ya da işte uzun zamandır bir yardım işinde bulunmuyorsanız küçük bir mutluluk verebilirsiniz bir başkasına. Bunun enerjisi de size iyi gelecek çarşamba günü. Yine çarşamba günü büyük bir değişim yaşayabilirsiniz ve bir yenilenme sürecine de girebilirsiniz. Perşembe gününe geldiğimizde, Perşembe günü evet biraz çelişkili olacak sizin için. Bir karar verememe gibi bir durum yaşayabilirsiniz hayatınızdaki herhangi bir konuyla alakalı. Ya da karar vermeye isteksiz olabilirsiniz. İşte bazen işin içinden çıkamayız da işte akışa bırakıyoruz deriz ya. Öyle bir durum yaşayabilirsiniz. O yüzden problem yokmuş gibi de davranabilirsiniz. Bu arada sorumluluklarınızı mutlaka yerine getirmeniz gereken bir gün. Belli sorumluluklarınızla ilgili de bir takım düşünceler içinde olabilirsiniz Perşembe günü. Cuma gününe geldiğimizde evet, daha önce başkalarına verdiğiniz bir takım sözler varsa ya da kendi kendinize verdiğiniz bunu yapacağım, bunu elde edeceğim dediyseniz o sözleri artık birazcık tutmanın zamanı geldi ya da yaklaştı diyebilirim size. Yapılması gerekenleri yapmak isteyeceksiniz. Kemerlerinizi bağlayacaksınız ve uçuşa geçeceksiniz sevgili kovalar Cuma günü. Verdiğiniz sözleri onurlandıracaksınız ve bu arada da yine güzel gelişmeler yaşayacaksınız Cuma günü. Aynı zamanda eğer bir haber bekliyorsanız bu haber belki sizin için dört dörtlük gelmeyebilir ama yine de bu konuyla ilgili hiç endişelenmeyin çünkü güzel gelişmeler birazcık zor olur ama sonuçta olur sevgili kovalar. Cuma günü biraz onda kalmamız gereken bir gün olacak bizim için. Cumartesi günü için evet, eğer kalbi boş bir kovaysanız hayatınıza yeni biri girebilir. Evet, bir ilişki ya da işte hani tanıştığınız birisi vardır daha önceden ama farklı bir konuma da bu ilişkiyi getirebilirsiniz. Bu arada yeni tanışabilirsiniz. Hani belki de hiç tanımadığınız bir insanla tanışırsınız ve hayatınızın odak noktasına koyabileceğiniz o insanı belki cumartesi günü yakalamış olabilirsiniz. Yine cumartesi günü eğer farklı noktalarda bir karmaşa yaşıyorsanız bu karmaşadan da çıktığınızı görüyorum.
Pazar gününe baktığımızda pazar günü finansal konularda iyi haberler olacak sizinle ilgili olarak. Fakat siz daha zor bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. İşte daha iyisini, daha güzelini yapmak isteyeceksiniz. Bunları düşüneceğiniz bir gün olacak. Ve hatta şunu da söyleyeyim, yeni bir çalışma alanı ya da iş hayatınızla ilgili de bir değişiklik, işte bir iş değişikliği, bir arkadaş değişikliği, belki bir ekip değişikliği de olabilir sizinle ilgili olarak. Yine pazar günü iyi ve kötüyü birbirinden ayırabileceğiniz, böyle nötr bakabileceğiniz bir gün sizinle birlikte olacak sevgili kovalar. 10-16 Nisan haftası kova burçları en çok nelerle ilgilenecekler? Hemen onlara tematik kartlarımızda bir göz atalım istiyorum. Evet. Bu hafta biraz entrikalar, laf cambazları, oyunlar dönebilir hayatınızda. Bunlarla ilgili bir gündeminiz olabilir. Dikkat etmenizi öneriyorum. Yine bu hafta böyle karınca gibi çalışmanız gerekebilir sevgili kovalar. Çok uğraş vermeniz, çok çaba göstermeniz gerekebilir işinizle ya da eğitiminizle ilgili olarak. Yine bu hafta biraz karmaşık durumlar yaşayabilirsiniz. Fakat verdiğiniz çabalarla bu karmaşık durumların içerisinden de çıkabileceksiniz inşallah. Evet efendim, aşk melek kartlarınızı burada paylaşmıyorum biliyorsunuz artık. Aşk melek kartlarınız için burçlarınıza göre Instagram adresinden bizi takip edebilirsiniz. Online falcılar olarak yazıp bizi bulup takip edeceksinizdir mutlaka diye düşünüyorum. Ve ayrıca yine Instagram'da ve Facebook'ta da bizi takip ettiğinizde günlük fallarınızı da öğrenebilirsiniz. Bu arada yine şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz bize destek olmak için lütfen abone olun ve paylaşın. Çok çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ayrıca şunu unutmayın. Bu hafta yine tüm burçlar için aşk ve evlilik falı var. Mutlaka izleyin. İsteklerinizin, gönlünüzden geçen her şeyin sizin ve tüm evrenin hayrına olarak gerçekleşmesi dileklerimle. Hoşçakalın. Bye bye.